Makyajımı birlikte yapalım. Sabah daha 7.30. O yüzden yüzümden akan tebessümden anlayabilirsiniz zaten. Öncelikle bir eyeliner çekeceğim. Eyelinerlarımı çektim. Şimdi kaşları sabitleyelim. Hemen kaşları düzene sokalım. Güneşten de korunalım. Bugün NYX'i kullanacağım. Bu kapatıcıyı seviyorum çünkü göz altlarıma dolma yapmıyor. Fırçayla uygulayacağım. Göz altlarıma pudra geçeceğim ki göz altlarım daha pürüzsüz dursun. Ben sadece göz altıma pudra yapmayı seviyorum. Çünkü diğer türlü cildim çok kuru gibi duruyor. Yüzümü boyutlandırmak için bu paleti kullanacağım. Bu paleti çok severek kullanıyorum ben. Şuradaki highlighter alacağım. Allık fırçamla dağıtıyorum. Yine highlighter'ı da. Şuradaki highlighter alıp göz pınarlarıma geçeceğim. Kirpikleri de bir maskara sürdük mü bir dudaklar kalıyor. Sky High aşkım bebeğim bir tane. Dudakları da Teddy Tint'lerden 50 numaraya geçelim. Benim makyajım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.